Of ya, canım çok sıkıldı. Biraz Minecraft videoları izleyeyim. Acaba hangi Minecraft videosunu izlesem ya? Baksanıza bir sürü Minecraft videosu var. Minecraft'ta en sevdiğim karakterlerden biri olan Kerem Komiser'in videolarını izleyeyim en iyisi. Acaba Kerem Komiser'in hangi videosunu izleyeyim ya? Bir sürü videosu var. Baksanıza bir sürü videosu var. Hangisini izleyeceğim? Heh, kesin şu videosu çok güzel. Bunu izleyeyim bence ya. Aha, Kerem Komiser geldi. İşte buradasın Kerem Komiser. İşte buradasın. Acaba bu Kerem Komiser'in telefon numarası var mı acaba ya? Neyse ya, ben şu Kerem Komiser'in videolarını izlemeye devam edeyim. Oh! Kim arıyor ya? Ha ne? Kerem komiser mi? Olamaz. Bu ne böyle? Kerem komiserin videosunu izlerken bir anda Kerem komiser beni arıyor. Şuna bakın arkadaşlar. Onun videosunu izliyordum ve şu anda Kerem komiser beni arıyor. Aman Allah'ım, ne yapacağım? Gerçekten Kerem komiser bu. Aa, açsam mı acaba ya? Ben de tam Kerem komiserin telefon numarasını istiyordum. Ama bir baktım Kerem komiser beni arıyor. Vay be, benim numaramı nereden buldu acaba Kerem komiser? Neyse ya, Kerem komiserin telefonunu açmayacağım. Bakalım bir daha beni arayacak mı? Evet, Kerem komiserin telefon numarasını şu an kapat. Belki Kerem komiser değildir. Başka biri de olabilir yani. Onun yanlışlıkla telefonunu açmak istemiyorum. Belki kötü biri de olabilir. O yüzden onun telefonunu açmadım. Neyse ben şu videoya kaldığımız yerden devam edeyim ya. Bari videomu izleyeyim. Ne güzel videomu. Ya yine arıyor bu Kerem komiser beni. Ha, aman Allah'ım, şuna bakın ya. Beni durmadan arıyor. Ne yapacağım ben? Ah, olamaz ya. Bir çözüm bulmam gerekiyor. Açsam mı acaba telefonunu ya? Ya başka biri ise, ya Kerem komiser değilse? Hiç bilmiyorum ki. Neyse açacağım artık ya. Yapacak başka bir şey yok. Baksanıza beni durmadan arıyor. Arkadaşlar ne diyorsunuz sizce? Açayım mı Kerem komiserin telefonunu? Belki Kerem komiser değilse ne yapacağım? Neyse ya, açıyorum o zaman. Benden günah gitti. Açtım arkadaşlar. Alo Kerem komiser sen misin? Alo? Kerem komiser sen misin? Cevap vermiyor arkadaşlar, bir dakika ya. Şöyle biraz ekranımı sileyim. Heh. Kerem komiser sen misin? Konuşmuyor bak, kimse de konuşmuyor. Arkadaşlar bu kimse konuşmuyor, görüyor musunuz? Kerem komiser sen misin? Cevap versene. Konuşmuyor arkadaşlar, bakın Kerem komiser yazıyor, hatta onun resmi de var ama konuşmuyor. Kesin gizemli biri bu ya. Allah Allah. Kerem komiser son kez diyorum, sen misin?
Evet, ben Kerem komiser. Beni hatırladın mı Onur?
Evet konuştu arkadaşlar. Evet ben Kerem komiser, beni hatırladın mı dedi. <gasps> Evet. Evet seni hatırladım Kerem komiser. Peki benim numaramı nereden buldun? Neden beni arıyorsun?
Onur, sen daha yeni benim videomu izliyordun değil mi? Seni videomu izlerken yakaladım.
Evet Kerem komiser, senin videonu izliyordum. Sen beni nereden gördün? Senin videomu izlediğini nereden biliyorsun?
Ben her şeyi bilirim. Ben Kerem komiserim. Senin evinde bile benim gözlerim var biliyor musun? Senin ne yapıp ne yapmadığını bile biliyorum.
Kerem komiser sen ne diyorsun ya? Sen cin misin yoksa? Sen benim neler yaptım nereden biliyorsun ki? Hem beni niye arıyorsun sen durmadan Kerem komiser? Beni lütfen bir daha arama.
Ben Kerem komiserim. İstediğim zaman seni ararım. Sen de benim istediğim zaman telefonlarımı açacaksın.
Bu Kerem komiser kötü Kerem komiser, normal Kerem komiser değil. Sen kötü bir Kerem komisersin değil mi? Sen o canavara dönüşen Kerem komisersin değil mi?
Ha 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 ha. Evet, sonunda benim iyi, doğru, dürüst bir Kerem komiser olmadığımı öğrendin. Ben kötü Kerem komiserim, kötü.
Arkadaşlar kötü Kerem komisermiş. Gördünüz mü? Ben dedim size telefonunu açmayalım diye. Ben dedim arkadaşlar size bakın. Onun telefonunu açtık mı? Şimdi bak Kerem komiser bir daha beni arama, tamam mı? Şimdi seni engelliyorum.
Beni engellesen de, her şeyi yapsam da senin evini biliyorum Onur. Senin evine geleceğim. Seni ilk öncelikle arayıp rahatsız edeceğim. Durmadan seni arayacağım.
Arkadaşlar durmadan seni arayacağım diyor. Senin evine geleceğim diyor. Başımıza belayı kaptık arkadaşlar. Gördünüz mü ya? Ben dedim size açmayalım diye. Çünkü bakın kötü Kerem komisere benziyor arkadaşlar bu. Kerem komiser şimdi seni engelliyorum. Bay bay.
Ha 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 ha. Beni engellesen de asla çare bulamazsın Onur. Senin evine geleceğim ve seni hapise atacağım. Çünkü ben Kerem komiserim. Bakalım hapishanede neler yapacaksın.
Arkadaşlar beni hapise atacakmış. Kerem komiser ben sana ne yaptım ki beni hapise atıyorsun ya? Yapma bak böyle. Sakın evime de gelme, tamam mı? Sana inanmıyorum zaten.
Bana inanmıyor musun? Tamam, o zaman izle ve gör bakalım. Şimdi senin evine geleceğim ve polis arkadaşlarımla beraber seni tutuklayacağız. Ondan sonra da seni hapishaneye götüreceğiz. Artık video çekemeyeceksin.
Arkadaşlar Kerem komiser arkadaşlarıyla beraber gelip beni hapise atacakmış. Ulan Kerem komiser, o zaman bunu sen istedin. Tamam Kerem komiser, tamam gel bakalım. Senin evime gelip gelmediğini zaten öğrenebilirim.
Nasıl öğreneceksin ki Onur? Sen beni göremezsin ki. Ben şimdi gizli bir şekilde senin evine geleceğim. Sen beni asla göremeyeceksin.
Demek göremeyeceğim Kerem komiser. Tamam. Sen izle şimdi, hadi bakalım gelsene benim evime. Gel de ben seni gizli bir şekilde nasıl izliyorum. Hadi bakalım şimdi telefonu kapatıyorum. Bay bay. Kapattım. Arkadaşlar Kerem komiser bize tuzak kuracakmış değil mi? Tamam. Gelin biz de şimdi ona tuzak kuracağız. Bakın burada ne var arkadaşlar, görüyor musunuz? Elimde bir tane gizli güvenlik kamerası var. Şimdi bu gizli güvenlik kamerasını evin gizli yerlerine yerleştireceğim. Ve bu gizli güvenlik kamerası Kerem komiseri yakalayacak. Evet, şimdi gizli güvenlik kameralarımızı evin herhangi bir bölgelerine yerleştireceğiz. Bakın burada kapı var arkadaşlar, değil mi? Kerem komiser gelirse ilk öncelikle onu bu kamera, bu gizli kamera onu çekecek. O yüzden bu gizli kamerayı buraya koyuyorum. Bakın gördüğünüz gibi buradan Kerem komiser gelirse onu video çekecek. Şimdi diğer gizli kamerayı aldım. Diğer gizli kamerayı da arkadaşlar şu gördüğünüz gizli yere koyacağım ki Kerem komiseri buradan böyle videoya çeksin. Ve ben de bu sayede Kerem komiserin evime gelip gelmediğini öğrenebileceğim. Arkadaşlar şimdi oyun parkına geldim ve oyun parkında Kerem komiseri yakalamaya çalışacağız. Bakalım Kerem komiser gerçekten oyun parkında burada bir yerde mi? O yüzden etrafa her yere bakacağım arkadaşlar. Şimdi oyun parkında bir yerde Kerem komiser olabilir. Bakalım bizi telefonla arıyor. Ah Kerem, bir dakika, Kerem komiser değil mi bu ya?
Evet bu Kerem komiser arkadaşlar, bakın orada sabit bir şekilde duruyor. Aa, demek oyun parkına geldin Kerem komiser. Arkadaşlar burada sabit bir şey kayboldu. Kayboldu, gördünüz mü? Özel güçleri var bu şekilde. Bu Kerem komiserin bu şekilde özel güçleri var arkadaşlar. Bir anda kaybolabiliyor böyle. Şu an etrafa bakalım, bakın oyun parkına gelmiştim ben. Kerem komiseri ararken ve onu bulduk arkadaşlar. Ama o gerçekten Kerem komiser miydi bilmiyorum tabii ki. Ama ona biraz benziyordu arkadaşlar. Evet, ona biraz benziyordu. Şimdi etrafta yine Kerem komiseri arayacağım arkadaşlar. Burada bir yerde olabilir arkadaşlar Kerem komiser. Şöyle her tarafa bakacağım. Bakın gördüğünüz gibi önümde ağaçlık yerler var. Oyun parkına geldik zaten. Bakın ileride futbol sahası var. Basketbol sahası var. Şu bakın burada da tam oyun parkı var. Bu arada arkadaşlar hava birazdan kararacak. Hatta kararmaya başlamış bile. O yüzden Kerem komiseri burada hızlı bir şekilde yakalamam gerekiyor. Bakalım arkadaşlar oyun parkında Kerem komiser var mı? Yok. Şu an henüz daha oyun oynayan bir Kerem komiser daha göremedim arkadaşlar. Biraz şöyle oyun parkına doğru gideceğim. Bakın burada salıncaklar var, kaydıraklar var. Arkadaşlar her şey var burada gördüğünüz gibi. Biraz da şu taraflara doğru gidelim. Belki Kerem komiser buraya gizlenmiş, saklanmış olabilir. Aha, Kerem komiser orada arkadaşlar, bakın. Görüyor musunuz? Orada gözlerine bakın şunun. Oha, gözlerine bakın arkadaşlar. Gözleri bembeyaz. Bu Kerem komiser normal bir Kerem komiser değil arkadaşlar. Kafayı yemiş. Bu nasıl bir Kerem komiser böyle? Bayağı büyük bir Kerem komiser arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hayatımda daha bu kadar büyük bir Kerem komiser daha görmedim arkadaşlar ben. Evet, şimdi oyun parkında tekrardan Kerem komiser arayacağım. Çünkü buralara bir yerlere saklandı. Kerem komiser çık dışarı. Neredesin? Kerem komiser çık dışarı. Neredesin? Burada bir yerde saklanıyor arkadaşlar ama onu merak etmeyin. Onu yakalayacağım arkadaşlar. Onu bulacağım. Siz hiç merak etmeyin. Kerem komiser burada bir yerde, ben onu yakalayıp göreceğim arkadaşlar. Kerem komiser neredesin? Çık dışarı. Burada bir yerde arkadaşlar ama şu an henüz daha onu göremedim. Kerem komiser neredesin? Burada ama saklanıyor arkadaşlar. Bir yerde bir yerlere saklanmış ve bizi bekliyor bence. Onu yakalamamızı bekliyor. Ama onu yakalayacağım arkadaşlar. Çünkü daha yeni bizi telefonla zorla durmadan arıyordu. Onu yakalayacağım. Kerem komiser neredesin? Çık dışarı. Burada mısın? Arkadaşlar buralarda bir yerde ama şu an saklanıyor gibi gördüğünüz gibi. Nerelere saklanmış olabilir ki acaba? Şu ağacın arkasına mı saklandı ya? Bu ağacın arkasına saklanmış olabilir. Bakın burada bir de kaydırak var arkadaşlar. Bence kaydıraktan kayabilir Kerem komiser. Ne diyorsunuz? Bence kaydıraktan falan da kayabilir arkadaşlar Kerem komiser. Şöyle biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Burada bir yerde olabilir. Kerem komiser neredesin? Çık artık dışarı. Oh bakın kaydırağın orada, gördünüz mü? Ben dedim arkadaşlar kaydırağın orada diye. Kerem komiser işte orada, bakın kaydırağın orada. Kerem komiser ne yapıyorsun sen burada? Oh kayboldu. Kayboldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördünüz mü, Kerem komiser tamamen artık kayboldu ve gitti arkadaşlar. Onu oyun parkında da yakaladık. Bir sonraki videomda evin içine gizli güvenlik kameraları yerleştirdik. Ve gizli güvenlik kameralarıyla Kerem komiseri yakalayacağız. Bakalım Kerem komiser evime gelecek mi gelmeyecek mi? Bir sonraki videomu sakın kaçırmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.